Bugün biraz da bolluk ve bereketle ilgili bilincine bakalım. Bilincine diyorum çünkü sahip olduğumuz ya da olmadığımız, kim olduğumuz ya da olmadığımız her şey bizim bilinç seviyemizle ilgilidir. Bolluk bereket bir bilinç seviyesidir. Evren sonsuz olasılıkların olduğu, her şeyin var olduğu sonsuz bir kaynaktır. Saf potansiyel ve olasılıklar okyanusudur. Bizler her birimiz kendi iç evrenlerimizin sınırları dahilinde bu sonsuz olasılıklar evreninden payımızı alırız. Sağlık, aşk, para, başarı, iş, her alanda inandıklarımız, düşündüklerimiz, yapabildiklerimiz, verdiklerimiz, cömertliğimiz, korkularımız ya da sevgimiz kadar bu büyük ortak evrenimizden karşılık görürüz. İç evrenlerimiz ne kadar geniş olursa, ne kadar pozitif ve inançlı olursa hayatımız da o kadar güzel olur. Kendi evrenlerimizde kıtlık bilinci varsa kıtlık, bolluk bilinci varsa bolluk ortak evrenimizden bize aynı şekilde akar. Bugün iç evreninde kıtlıkla ilgili hangi düşünceler ya da hangi eylemler var bak bakalım. Fark ettiklerini defterine yaz lütfen. Bu çalışmayı daha iyi yapabilmen için nelere bakman gerektiğini paylaşıyorum şimdi. Bir şeyler biter korkun var mı? Ya da bir şeyleri saklama ihtiyacı duyuyor musun? Kötü bir şey olursa diye saklama, biriktirme ihtiyacın var mı? Odağın yoğun bir şekilde yaptığın ya da yapacağın ödemelerde mi? Şu an ihtiyacın olan para, yardım ya da iş ya gelmezse diye yoğun endişelere kapılıyor musun? Bir şey yapmak ya da ihtiyacın olan şeyi alma düşüncesi aklına geldiğinde ilk önce maddi koşulları mı düşünüyorsun? Konuşmalarında sık sık paranın yokluğu ya da azlığı konu oluyor mu? Ödemeleri yapmak için mi çalışıyorsun? Sende olmayıp başkalarında olanlara kıskanarak bakmak ya da onları gördüğünde ben de yok ki diyerek iç burkulması geçirmek durumun var mı?
İşte bunlar kendi iç evreninde bakabileceğin başlıca alanlar. Eğer bu düşünce ve davranışlar sende de varsa bunlar kıtlık bilincini beslediği için artık onlardan özgürleşmen iyi olur. Şimdi sana bolluk bilincine geçmek için bunların yerine neye odaklanmanın iyi olacağını söyleyeceğim. Bunları da defterine not al ve bunları her gün çalış. Paylaştıkça çoğalır, verdikçe gelir düşüncesine odaklanmak. Fazla olanı paylaşmak ya da yatırım amaçlı bir yere koymak. Buradaki niyet daha güzel bir şeylere hizmet etmesi, daha güzelliklere vesile olması olmalı. Odağı gelene ve geleceğe vermek. Yani şu andaki elinde olana, gelecek olan paraya ya da bolluk berekete buna vermek. Kazançlara odaklanmak. Her zaman daima bir şekilde yolunu bulur, gelir bilincine geçmek, inanarak. Maddi koşullar yerine değerlere odaklanmak ve değerlerin de kıymetini bilmek. Bol bol gönülden her zerre için bile şükretmek. Başkalarının sahip olduklarına sevgiyle bakmak ve onlar için de bolluk bereket dilemek. Severek her türlü kazanmak için çalışmak. Bildiğin ya da bilmediğin güzel yollarla her zaman kazanabileceğine inanmak. Yaptığın işi severek yapmak ve bereketini hatırlamak. Evet, işte bu düşüncelerle yavaş yavaş bolluk bereket bilincini yükseltmeye başlayabilirsin. En azından atacağım bu adımlar sana kendini daha iyi hissettirecek. Ama bunları ne zaman gerçekten inanca çevirebileceksin? Evrenin sahip olduğu sonsuz olasılıklar alanındaki o saf potansiyeli hissedip ona inanacaksın ve kendi iç evreninde bunu harekete geçirmeye başlayacaksın. İşte o zaman bolluk ve bereket bilincine yükselmiş olacaksın. Şöyle bir olumlama yapabilirsin. Sonsuz olasılıklar okyanusundan payıma düşen bolluk ve bereketi her zaman almaya niyet ettim. Ben evreni beslerim, evren de beni besler.
Ben Yaşam Koçu Arzu Bıyıklıoğlu.